Merhabalar. Siemens'le Kontrol Sende bu hafta yeni tarifleriyle devam ediyor. Bu hafta sizlere çok enteresan bir tiramisu yapacağız. Bildiğiniz tiramisu'dan biraz daha farklı bir tarif olacak. Bunun için ilk önce tiramisu'nun kurabiyesini yapacağız. Bildiğiniz kedi dilinin yerine burada bir kurabiye tarifimiz var. İsterseniz başlayalım. Kurabiyemizin karışımına başlarken ilk önce tereyağımızı ekliyoruz. Bunları böyle kolay karışması için küçük parçalara ayırıyorum öncelikle. Sonra buna vanilyamızı ekliyorum. Şimdi bu vanilyayı tereyağı karıştırdım. Buraya iki tane de yumurtanın sarısını ekleyeceğim. Harika. Hoppa. Ve bunu böyle yavaştan çalıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi bu karışım istediğimiz kıvama geldi. Yumurta sarısı, vanilya ve tereyağı. Buna parça parça bu pudra şekerimizin hepsini yedireceğim. Pudra şekerini de ekledikten sonra sırasıyla kabartma tozumuzu, un ve mısır nişastamızı ekliyoruz. Evet, bütün malzemeleri ekledikten sonra bunu hızlıca iyice bir karıştırıyoruz. Evet, fırınımızı kurabiye moduna ayarladık. Isınması için bekletiyoruz. Bu sırada da hamurumuzu açmak için tekrar tezgahımıza döndük. Şimdi burada küçük bir merdanemiz, kurabiye keseceğimiz ve hamurumuz ve yağlı kağıdımız var. Burada bunu böyle alıyorum, birazcık bastırıyorum ve güzel bir şekilde bu şekilde hamurumuzu açıyoruz. Eşit olacak şekilde, arzu ettiğimiz incelikte. Gördüğünüz gibi bunu iki kağıt arasında yaptığım zaman hiçbir şekilde hamuru bölmeden, parçalamadan, merdaneye yapışmadan kolayca açabiliyoruz. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi kurabiye, bakın gördünüz mü hamur ne kadar pürüzsüz ve güzel. Bu cutter sayesinde, kurabiye keseceği sayesinde arzu ettiğimiz gibi bunu da kesiyorum.
Bıt. Şimdi ne kadar pratik bir şey daha göstereceğim. Göreceksiniz. Hazırsak bunu da buradan kesiyorum. Bunu böyle kestim. Fırın tepsimi alıyorum ve bunu bu şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Şimdi gelin bunu pişirmek üzere fırına atalım. Evet, fırınımızda kurabiye moduna ayarladık. Siemens'le Kontrol Sende zaten fırının istenilen iç sıcaklığa ulaşıp ulaşmadığını da buradan takip edebiliyoruz. Sıcaklığa da ulaştı arzu ettiğimiz ve bu hamurumuzu fırınımızın 3 numaralı tepsi gözüne koyuyoruz. Kullandığımız bu baking sensör özelliğiyle fırınımız, kurabiyemiz hazır olduğu zaman bize haber verecek. Evet, uyarımızı aldık. Fırından kurabiyelerimizi çıkartıyorum. Çıkarttım. Evet ve bir kere daha kalıbımla bunları birbirlerinden ayırıyorum bu şekilde. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi ise iç karışımı yapmak üzere mikserin başına tekrar geldik. Malzemeleri hep beraber karıştıracağız. Kremamız, pudra şekerimiz. Evet, bu ikisini belirli bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş mascarpone eklemeye başlıyorum. Şimdi bu karışımı 3'e böleceğim. Birincisi çikolatalı olacak, ikincisi kahveli olacak, üçüncüsü sade mascarpone kremalı bir karışım olacak. Ve bunu böyle kat kat kurabiyelerimizin arasına sıkıp sonra tutup kıtırt diye yiyeceğiz. Birincisine bir miktar ham, taze, güzel çikolatamızı ekliyorum. Bir tanesini sade bırakacağım. Bir tanesinin içerisine de orijinal reçetede olduğu gibi bir miktar espresso ve bir parça kahve likörü ekleyeceğim. Şimdi bunun için espressoya ihtiyacım var. Onun için de Siemens'te Kontrol Sende. Bir porsiyon espressoyu alıyoruz. Teşekkürler. Afiyet olsun da dedi bize. Alıyorum espressomu. Direkt bunu buranın içine ekliyoruz. Bunu da buraya güzelce. Gördüğünüz gibi şimdi kahve likörünü burada eklemedim. Niye? İlk önce bunu güzelce bir yedirmek istedim. Şu anda gördüğünüz gibi bu likörümüz de Bunun içine ekliyorum ve güzelce tekrar karıştırıyorum. Kahveliyi karıştırdım. Şimdi bu çikolatalı karışımı da karıştırıyorum. Çikolatalı karışımın içerisine son olarak bir miktar da ham kakao ekliyorum. Çok az bir miktar. Bu zaten oldukça kuvvetli. Bu da hem içerisine arzu ettiğimiz o kıtırtılı tekstürü verecek. Sade, çikolatalı, kahveli. Bu şekilde hazırız. Şimdi bunları ne yapmak kaldı? Pastacı torbalarına koyacağız. Evet, bunların uçlarını böyle küçücük kesiyorum. Bu bizim profesyonel mutfaklarda kullandığımız çok pratik bir metot. Şimdi ilk önce dış kısmına bu şekilde pütürlü olanı sıkıyorum. Ondan sonra bu kahveli olanı bu gördüğünüz araya ve tam ortasına da bu sade olandan bir miktar koyup üstünde bu şekilde kapatıyorum. Bu bir. Sonunda bitti. Bence gayet de basit bir tarifti. Oldukça da lezzetli. Bizim favorilerimizden bir tanesi. Yaklaşık 1,5 saat içerisinde hepsini yapmış olduk. Bu güzel tarifin yanına iyi bir Americano gider. Bir tane de Americano yapalım. Siemens'le Kontrol Sende bu haftaki tarifinde harika bir tiramisu ve yanındaki kahveyle devam ediyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.